Sizinkinden çok farklı bir evrende birbirimizi bulduk. Sevdik. Çok sevdik. Romantik olduğumuz kadar tutkuluyduk. Ve bir gün yolunda gitmeyen şeyler oldu. Birbirimizi kaybetmeden önce imkansızlıklara direnerek inançla sözler verdik. Yıllar sonra fizik kurallarını paramparça ederek başka evrenlerde çatışmaların ortasında birbirimizi yeniden bulduk. Oysa farkında değildik. Asıl olanı, gerçek olanı, mucizeyi yeniden var ettik. Şimdi hikayemizi anlatmak, sizlere dokunmak için buradayız. Bazılarınız benimle çoktan tanıştı. Bazılarınız ise henüz tanışmadı. Ben Vera Virtenen ve kitapların içinden sizlere sesleniyorum.